Bu masalın sonu umutlu bitsin diye başladı yolculuğumuz. Bu akşam sizlere bir Bulgar masalı anlatacağım. Masalın adı Kendisine Çöp Verene Erik Dağıtan Baba. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak ülkelerin birinde, şirin bir kasabada, güzel bir bahçenin içinde, tatlı bir evde bir baba oğul yaşarmış. Oğlan büyümüş, delikanlı olmuş, artık evlilik çağına gelmiş. Babası oğlu için güzel ve tatlı bir gelin aramaya başlamış. Düşünmüş, taşınmış, sonunda bir fikir gelmiş aklına. Evinin bahçesinde bulunan kocaman erik ağaçlarının artık olgunlaşmış eriklerini toplama mevsimi gelmiş. İtinayla bu erikleri toplamış ve sepete yerleştirip köyün yolunu tutmuş. Köye vardığında sepeti yanına koymuş ve başlamış bağırmaya. Duyduk duymadık demeyin. Her kim ki bana çöpünü getirirse karşılığında ona sepetler dolusu erik vereceğim. Bunu duyan genç kızlar, kadınlar pencereye üşüşmüş. Gerçekten de bu tuhaf görünüşlü adamın çöpleri alıp karşılığında erik verdiğini görünce hemen evlerinde, bahçelerinde bulunan çöpleri toplayıp adamın yanına koşmuşlar. Adamcağız çöpleri alıp teşekkür ediyor, karşılığında onlara erik veriyormuş. Derken karşıdan genç bir kızın utana sıkıla ona yaklaştığını görmüş. Kızcağızın elinde küçücük bir poşet varmış. Poşeti adamcağıza uzatıp mahcup bir şekilde başını önüne eğmiş. Adam bir kızcağıza bir de elindeki küçük poşete bakıp şöyle demiş. Evladım, bu kadar çöp işine yaramaz ki. Sana bunun karşılığında ancak bir avuç erik verebilirim. Kızcağız mahcup bir şekilde olsun, ona da razıyım demiş. Bizim evimizde fazla çöp bulunmaz. Bunu da komşudan ödünç aldım deyince adamın yüzünde güller açmış. İki kolunu açıp genç kıza şöyle demiş. İşte aradığım gelini buldum. Eğer sen de kabul edersen seni oğluma almak istiyorum. Genç kız gülümsemiş ve evet dercesine başını öne eğmiş ve birlikte evin yolunu tutmuşlar. İki genç birbirlerini görünce hemen aşık olmuş ve evlenip çok mutlu bir yuva kurmuşlar ve uzun yıllar mutluluk içinde yaşamışlar. Gökten 3 elma düşmüş. Biri bu masalımızı merakla dinleyenlerin başına, biri bu masalı dilden dile aktaranların başına, biri de umutlu yarınlarımıza. Hoşça kalın.